Evi dördüncü ve beşinci katın üstünde olanlar. Böyle sabah saatlerinde evden çıktığında böyle anahtarını unuttuğunu fark ediyor ya da telefonunu evde unuttuğunu fark ediyor ya. O sabah köründe zulüm geliyor ya merdivenler, bir daha geri çık, nasıl çıkacağım, nasıl edeceğim. Hele de anahtarını unuttuysan aba bir daha zile bas. İşte ben bir gün onu yaşadım. Ve aşağı indim, telefon yok. Çıktım telefonu almaya, baktım anahtar yok. <laughs> Ulan sadece kendimi çıkarmışım sabah evden. Başka hiçbir şey almamışım ki. Bir daha bas zile, ev halkını uyandır. Alarma geçsinler. Dılılılılılılılı, ne oluyor sabah sabah? Bismillah, bismillah, bismillah diye kapıyı açıyorlar. Bir şey mi oldu acaba <laughs> diye. Oh, bugün bugün cumartesi abi. Bugün haftanın son günü. Bugün bütün yorgunluk, bütün böyle gerginlik üstümüzden atacağız. Yarın sabah saat dokuz buçuk ona kadar yatarız ya. Haydi bugün akşam olsun. Hı. Kar mı yağıyor, yağmur mu yağmıyor? Karla karışık yağmur mu yağıyor? Onu da anlamadım. Ama kar yağdığı kesin, benim üstümde sadece polar var. Biz de öyle delikanlıyız. <laughs> Soğuk lan, hiç fark etmedim dışarıda kar yağdığını. Hadi işimize gidelim ya. Gidelim çalışalım, ısınırız. En güzeli sabah kahvaltısı ya. Bir yumurta, bir zeytin, bir peynir, tamam. Akşamı bulursun vallahi bunu. Bir de soğukta çok güzel yemek yeniyor ya. Hani sıcaklarda pek yazın mazın yemek yemeyi o kadar sarmıyor da kışın bu soğuklarda yumurta sıcak falan ya. Bah. Ulan ne gidiyor, ulan ne gidiyor. Boş bulduğun şey gibi ya, avuç slotuna gidiyorum. Boşta iki slot birden. Aynı. Sabah kahvaltısı aynı. <laughs> Bir gün de şu makine bozulmasın ya. Bir gün şu dükkanda bir makine bozulmasın ve ben tamir etmek zorunda kalmayayım ya. Bu arkadaşımız, balans makinamız yine sıkıntı yarattı. Birkaç gündür, özellikle son altı gündür rutin uğraşım haline geldi yani. Absürt absürt şeyler. Oğlum balata spreyi. Hadi.
Elektronik malzeme abi. Azıcık tozlandı mı hemen kafayı gözü dağıtıyor. Grip oluyor gibi bir şey ya. Bizim grip olmamız da bunun şeyi aynı. Yapacağız inşallah. Gel haydi gel. Gel yürü. Yürü. Yürü lan. Gel gel haydi gel. Arkadaş peşimizi bırakmıyor ya. Koş. Koş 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 koş. Yüzde vermedim ama. on yıldır şu yolları gide gele geliyorum. Gide gele geliyorum. Arkadaş duvarlara baka baka, şuralara baka baka ölüp gideceğiz ya.
Şimdi şurada bir tane P M var. O V N Z diye. Evet arkadaşlar, gene suyu biçerken J, U T C gireceğim. Nokta giremedi. Ha, yemeyecek bugün. Su da içmiyorum. Tamamen adapte oldum ve bekliyorum. elli sekiz elli bütün söylenenleri harmanladım. C'ye basıp oturma dediler. Oturmadım. Olabildiğince efektleri kapat dediler. Kapatmadım. Çünkü uzakta olduğum için ekranım kasmıyor. Sadece bugün şöyle bir şey yapacağım. Yazı geçtiğinde tıklıyorum ya. Yanlış. Buradan saniyeyi kontrol edeceğim. Son beş saniye kala biraz da doğaçlama yapacağım onu. beş saniye ne kadar uzun olur? bir, iki, üç, dört, beş bitti la. Yazıyı beklemeden tıklayacağım. Ve bugün gireceğim ha. Şu anda tek aklımdaki düşünce, ben üstüme life kristal aldım mı almadım mı? Şimdi yirmi saniye var. Alt tab, ay, inventory'yi açsam filan yetişemem. Hani girersek içeriden dileniriz abi life kristali. Bekleyelim. beş, üç, iki, bir, tık! Oğlum yazı çok geç geldi ama yazının gelmesine baksana, beş geçiyor ya. Dur şunun P M'sini kapatalım da bir şey yazmasın. <laughs> Dur dur kapattım. Başaramadık abi. Zopalarız biz de. Top açı. yüz kişi vuruyor. üç yüz kişi arkada bekliyor. Aynı sistem. Halbuki Z R'ye bırak işte, zopayla vur. İlk defa kesiyorum bu topaçı. Topaç mopaç diyorlardı. Ben hiç umursamadım da X P'yi duyunca koşa koşa geldim ya. Level atladı atlayacağız. J R'yi kazanmaktan ya bir sitem eder gibi oldum böyle. J R'yi de hep kazanıyorum falan gibi değil ama kazanıp da kaybetme ilk defa J R'de görünce işte bir insan Garipsiyor. seksen üç olma zamanı geldi artık. Atak ve H P yanından biraz destekleyecek beni. Topacı keselim, belki son vuruş yaparız. Alırız oradan Superior Box. Onu da okuturuz. Gelir yani bir şeyler. Topaç. beş dakika ekrana bakabilen var mı acaba ya? Bırakıyorum zereye gidiyorum balkona. Ulan başım döndü be. Luna Parklarda balerin vardı. Ben ona da binemezdim zaten. Acayip başım dönüyor böyle şeylerde. Topacı kestik. Ganimete kıralım. yedi günlük H P. Olur. Olur abi. Niye olmasın? Olur. Etkinlikten biri para kazanmış. Ben de gideyim belki arada kaynatırım ya. Yanlışlıkla bana verme ihtimali var mı? Night Stalker. Dur yazalım. Knight beni gönderdi. İşi varmış da. Bana verecekmişsin. <laughs> Yer mi? <laughs> Şu bankada küçülme toplarım vardı. Küçülme toplarından bir yirmi tane, hemen yirmi tanenin satışını seri seri yapalım. Trade. Klan içi olunca direkt trade. Direkt trade. dokuz M geldi temiz. Kaç para oldu? yüz seksen altı. Karesi Bey'i elli, on, yüz elli P M'ye üç R Silver Gem verilecektir. Hmm, Bora bunu sevdi. Bakacağız. Burada hazır zaten. P M on karesi B'yi on. Şuradan uzaklaşıyoruz. elli, yüz, yüz elli idi değil mi? Bak. Zaten sürekli şansımı denemişim karesi beyinde. Dördüncüye P M atıyoruz. Ver artık parayı ya. Uzaklaşayım da yazıları okuyayım. Ya gene kazanamadım. Gene giremedim bu şeye ya. O kadar P M attım ya. Öh. Yuh. Biz gelene kadar kestiler de. İyi ki de kesmişler ha. Bunlar bizi de keserdi. <laughs> X P alabilecek olduğum her şeyden X P almaya çalışıyorum. Artık seksen üç şart oldu. İki tane monster geldi. Şunu ve şunu basalım. Uçalım gidelim monster'a. Şu monsterları bir yapalım bakalım. seksen üç lazım abi artık. Ve çok eski serverlarda inatçı, itemsiz, mitemsiz tamam da level olacak abi. O kadar da değil. Level lazım. Level lazım. Şunları alıyorum. Kimse bunları ciddiye almıyor gibi geliyor ama bak bir tanesi nereden baksan bir pot parasında. Ben bunları on K'dan falan satıyorum. on K, beş K, yedi buçuk K. Bu arada boss'tan item çıkmadı. Premiumsuzken. İşte premium'da da çıkmıyor benim çara ya. Premiumsuz M S kasabileceğimiz yer var mı acaba ya? Gerçi elle keserek ne kadar uğraşabiliriz. Premiumsuz geniye bırakacak halimiz yok. Bu M S'ler güzel X P veriyor da. Bu arada üstümde iki yüz yirmi M para oldu. Şimdi Rift'e girdiğimi söyledim zaten iki çarla beraber. Öbür çardaki şeyleri de alayım ben de. Old Traki'lerimi alayım. iki yüz seksen tane olmuş lan üstümde, hiç fark etmedim ha. Şimdi fark ettim. Gideyim şundan ben bir Old Traki daha alayım.
Toplamda bakayım kaç tane Ultra Kim oldu benim. Ve bu etkinlik ne kadar daha sürecek bilmiyorum. Umarım bir yıl sürer. Biz de itemimizi alırız. Zaten yeni hedef söylediydim ya. Al şuradan Ultra ikiyi. Güzel. Iron Neck'i birleyeceğiz. Şu anda Iron Neck bir için uğraşıyorum. Öbür çardakilerini de aldım. Şu anda yedi olmuş. Yani beş M, altı M filandır herhalde fiyatı. üç G B'yi geçtiğim anda şurayı satsam üç G B'yi geçebilir miyim? Geçemem. üç G B'yi geçtiğim anda direkt yapışacağım şeye. Iron Neck bir. Ay be. Iron Neck'e bile artı basacağım ya. Öyle altta yazacak Iron Neck artı bir Sqadii. Vay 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 vay. Krala bak lan. on beş otuz kırk beş elli beşinci P M'lere yirmi beş M verilecektir diyor. Nasıl yani? Girmem lazım o. O skalaya girmem lazım. P M on. Hop. Dur lan yan çarlan da atacağım ya. Hop. İki çarlan attım. Elbet biri tutar ya. Dur Jerry'e tıklayacağız bir de. O ekran gitti. Abi oyun içi sürekli böyle lastik fiyatı soruyorsunuz da hepsi ezberimde olamaz ki ya. Senden alacağım diyor lan adam. Gel de hallederiz. Şimdi buradan fiyat vermeyelim. Dükkana gelsin önce. Jerry'yi tıklamayı bekliyordum. Jerry'ye tıkladım. Hemen koştum Topaç'a. Topaç öldü ha, öldü. Ben oraya geldim, Topaç öldü. Çabuk çabuk aldım şunu. Çıkışta bunu kıracağım. Yani korkarak mı desem ama Warrior Party'yiz biz ya. Biz keseriz bunları ya. Adamların magesi var. Ama mageleri daha rahat keseriz abi. Belli baksana ya. Bunlar lime lime eder. Biz genelde Warrior Party ve Asas Party. Olabildiğince geç geldik devayı ama bu bir avantaja dönecek. Bak şimdi hem de nasıl dönecek. Mayınların magesi Ice ya da seksen küp müp yoktur bu magede. Bu mage öldü ya. Bu mage. Ah be aha. Gitti mage. Cenk Benk kaldı bir aralarında sağlam gibi gözüken, onu da yediler. Patates time. Okçu sen gidersin kanka. Hiç boşuna zorlayıp da potunu harcatma la. Öl işte de Allah Allah. Gitti. Gene adamları keserek kazanacağız. Kazanalım da. Kaç olmuş? Jurait. Ne diyorsun ya? Ulan seksen beşi kazanacağım. Hiç farkında değilim lan. Bu yüz elli olduğunda var ya ben bütün takımı makımı almış olacağım gibime geliyor. doksan defans açtım ya ben Kaos'tan. Daha hiç sallamıyorum yüz defansı. Tıngır tıngır bak sessiz sessiz nasıl gidiyor alttan alttan. Ha koçum benim. Adamları böyle kesik mesik bak Dexterity P M attı. Herhalde bizim karşımıza denk geldiler. J R'den çıktık kanka, kesecekseniz kesin diyorlar. E biz kesebilir miyiz ya? yirmi dakikası var. Magemiz yok. Ama gider gibi ya. Ya ama biz ilk vurmadık ki. Kutu da bizde değil. yirmi dakika oturacağız gibi ya da kesecekler bakalım. Çok free ve rahat kazandığım J R'lerden bir tanesi oldu. Böyle olunca e, hoşuma gidiyor tabii. Hoşuma gidiyor. Hepimizin hoşuna gittiği gibi benim de hoşuma gidiyor. Kırayım hemen şunu. Bu arada arkadaşın görevlerini yapıyorduk. Arkadaşın görevlerini yaparken Bak ne çıkardık. Bir tane M D, bir tane B S helalinden. Bunlar da mülkümüze mülk, gücümüze güç kattı. Ya şunun yerine X B verseydin ya ya.
Dedim ama ben pazar günü dokuz buçuğa kadar yatarım diye. Ama saat on bire kadar yatmışım. Ama ne sardı, ama ne sardı. Şimdi balkonda çayımı yudumluyorum. Oh. Haftada böyle iki gün tatil yapsak ne güzel olur mesela. Cumartesi, pazar. Memur gibi olsak. İnsan dinlendiğini hissediyor ya. Bu şehrin sessizliği kulağımı tırmalıyor. Duygularım beynime ağır sorular soruyor. Dola koydum almıydı. Boşa koydum. Şarkıyı da karıştırdım. Biz şimdi gezmeye gidiyoruz. Bu da benim yeğenim Minel Su. <laughs>
Abone ol.
Şimdi onu ben gezmeye götüreceğim. Pazar günümüz onunla geçecek. İşte kendisi.
Abone olmayı unutmayın.
Yani saat dört. Saat dörtte geldim ben şimdi bu slota. Gene Zampara Archer'la bir Hobgoblin maceram olmasın mı? Böyle bir saat, üç saat, beş saat durayım da. Alayım buradan bir tane buz. Üstümde on bir dokuz yüz para var. Bir tane buz alana kadar buradayım. Bir tane buz aldıktan sonra bakayım kaç para çıkmış göreceğiz. Slotta hızlı bir değişiklik yaptım. Avuça geldim. Hobgoblin pişmanlık ya. Geçen haftadan fark ettim ben onun pişmanlık olduğunu zaten. Ağaçta çabucak iki tane buz alır uzarım ben buradan. Bu ağaç slotu iyi güzel de buranın bir kötü huyu var. Çok baskın geliyor be. on beş dakika oldu. Hiç buz çıkmadı. Ama var ya uuu, on beş dakikada geldi belki yirmi kişi. Bu ağaç slotunda kasmak iyi hoş güzel de ekip işi abi, o ekip işi öyle. Tek başına daha yedirmiyorlar adama. Şimdi bir tane Battle Priest falan gelse elli defa alır slotu elimden. Atsa iki tane buz çok zorlamayacağım. Giderim ben buradan zaten. Kalıcı değiliz abi biz. İki buzçuyuz. Çok güzel bir gün geçirdim ya. Saat dörtte geldim ve oyuna girdim direkt. Dağlarda, tepelerde, bayırlarda gezdim. Şimdi geldim burada ağaç slotu. Aga ben vardım. <laughs> Bak şekil A. Şekil A görüyor musun? Şu Priest'in ellerini kollarını kırarsan bu ölür. Ne kadar dayanabilir değil mi? Ulan gene bana attı ya. Niye öyle yaptın? Allah'tan çar sağlam da düşmüyoruz be. Şu Tesirion'un manasını çekeceğiz. Bu Tesirion ölecek abi. Bu Tesirion ölecek abi. Bir daha çek manasını. Bir daha çek manasını. Haydi düş. Bir eskırma düştük ona.
Bir daha al manasını. Bana atma lan maalesef. Kür yok yanımda vallahi. Haydi. Haydi çok güzel. Haydi daha gel Taylor. Gel Taylor, gel Taylor. Hadi bir de Icy adamım. Hadi. Huh, ucuz yırttık ha. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Baskını bitmiyor be güzel kardeşim ya. Keselim gene avucumuza ait. Bak örnek gene geldi. Görüyor musun? Gene geldi. Aa, Priyesi de gelmiş. Kalabalık gelmişler bu sefer. Karamanlar, maramanlar. Malis yedim. Müthiş. Müthiş, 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 müthiş. Sıvıştım aradan. Oğlum bundan okçusu da mı var lan? Ee, kalabalık bu sefer. Bak tam da dediğim gibi oldu. Bak, görüyor musun? İşte bundan bahsediyorum. Bir de böyleleri var. Bir de bu tip modeller var yani. Oluyor yani işte biz buna alıştık tabii de. Şu dexleri takalım. Aa bak Taylor gene geldi. Bir Asas'la beraber gene geldiler. Bir çıktık oradan. Onu bir kör ettik. Şimdi aradan gene sıvıştık. Oğlum iki kişi vuruyor lan. Abo! Bırakma da bırakmaz şimdi bunlar var ya. Cık. Yapacak bir şey yok. İşte hayatta bir de böyle gerçekler var. Taylor Efendi. Ali Rıza Efendi. Ali Rıza Efendi. Hadi be. Ulan nasıl kaçtın ya? Bak arkasından gelen kim? Tayra. Tayra bir... Hadi ye şu Ice'ı be. Vallahi kaç dakikadır birbirimizi kovalıyoruz bilmiyorum. En son saldık herhalde ya. Onlar o slotta farm yapıyor Taylor. Ben de bu slotta. O da inatçı, ben de inatçı. Ben de bırakmıyorum, o da bırakmıyor. En son saldık herhalde birbirimize slotları. Kafamıza göre takılıyoruz. Bir tane buz çıktı. Aa, kaç dakikadır uğraşıyorum bilmiyorum ama. Hamit. Yanındayım. Attım trade. Dur sen attın trade. Tamam kabul ettim ya, sıkıntı yok. Sakin ol. Ha tamam pardon. O zaman reddettim. Bir daha attım. Evet şimdi açıldı. Gönder oradan bir dört G B. Sqadii'ye destek. Oğlum iyi para. Tamam ben farmı bıraktım. dört buz almış gibi bir şey oldum ya. Aha bir tane daha buz çıktı. Killing Joke. <laughs> Lan. <laughs> Adam selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam dedik. Direkt K S'ye oturdu ya lan. Demek ki selam vermesi lazım K S atması için. <laughs> Selamun aleyküm. Aleyküm selam lan Berkay. <laughs> Adam bildiği selam verdi. Aleyküm selam dedik. Beğenmedi herhalde selam alışımızı. Direkt K S. Bu avuçunda bu huyu çok kötü ya. Yapacak bir şey yok. Oy.
E gidiyorsa adam aldı slot abi, yapacak hiçbir şey yok. Totalde ne? üç tane mi bus almış oldum ben? Bir tanesi nereden geldi bana ya? Neyse. Gelmiş bir yerden. <laughs> Şunları verelim. Priest'imize. Şimdi ne kessem ya? Şimdi her yerden kovulduk. Benim cefakar, vefakar canım kardeşim Cemal'imi aldım. Evil Wizard kesiyorum. Ben Priest'in görevini yapayım. Hem buradan da item çıkıyor. Çıkan item satılıyor mu bilmiyorum ama çıkıyor yani. Çıktığında bakarız. Bu arada görevde sayıp bitmiş olsun. Priest'in otuz dakika geniyesi var. otuz dakikada bu görev biter mi hiç zannetmiyorum. Ne kadar kesebilirsek. Ama tabii ki bizi Evil Wizard'da gene görev yaptırmadılar. Şimdi de Escobar'lar Escobar'lar. Oğlum tam Priest'in önüne koşuyor lan bu. Priest'e tek atacak Cemal. Lan!
Priest'i durdur.
<laughs> La Priest'in üstüne koşuyor. Çevirdim Priest'i. Allah'tan görmedi Priest'i ha. Abo.
Priest'e girip şunu bir malis atsın.
Ula Priest tek yer bundan manyak. <laughs>
<laughs>
Yolu çok değiştirdim. Aralardan sıvıştım gittim. E şey yap ya. Aha birisi daha var.
Abi bir tane daha geldi. Lock me.
Lock me. O slottan o slota, o slottan o slota bizi kovup duruyorlar. Bu slota geldik şimdi bir tane buz çıktı. Cemal'e hiç ses etmedim. Bakayım işin sonunda verecek mi? Cemal'e gitti çünkü buz. Kaçmaz benden Cemo. Canım kardeşim. Kardeşim Arteş benim paramı ver. Cemal iki Priest bir okçu geliyor.
Plan patladı.
Priest'in önüne mevzi al. Eğer vururlarsa ilk gelene. Vestiyale. Vestiyale çalış. Vestiyale çalış kanka. Çalış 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 çalış. Ha tamam otur kalk yapıyorlar lan.
Ha otur kalk yap.
Tamam tamam bırak.
Şu görevi yapalım ya.
Ama okçu hala vuruyor. Yok vurmuyor. Vuruyor mu?
Bizi tahrik ediyor.
Bak tahrik etme okçu. Çok kötü vururum ha. Çok kötü vururum ha.
seksenim duruyor bak. <chuckles>
Yani buradan ne anlıyoruz? Oo, otuz kaç tane kestik biz? seksen.
seksen yedi şu anda.
seksen yedi tane de bir tane buz çıktı.
Hı hı.
Demek ki Evil Wizard öyle çok da item atmıyormuş. Ya da biz gudubetiz.
Bizde de sıkıntı olabilir.
Bizdedir sıkıntı. Ben Evil Wizard'da bulmuyorum suçu zaten de.
Ha Cleaver attı.
Cleaver çıktı lan. Yani yüz on tanenin sonucunda Cleaver.
Nostalji silsin.
Atmıyor ya bu Evil Wizard. Hı. Cemal'de e, görevi yapmaya geldik gerçi.
Bozuk herhalde.
Aslında niyet de önemli. Görev yapmaya gelirsen görevini yapar gidersin.
Niyetimiz farm olsaydı belki bir drop alabilirdik.
Ne alacaksın ki? Trail alsan ne olur bir tane. Sonra Cemal'le gir kavga et. Benimdi senindi.
Paramı verdi.
Paramı ver benim. Falan. A'da sonuncusunu kesiyoruz. yüz yirmi tane Evil Wizard kestik. Bir tane buz. Bir tane şey attı ya lan. Emeklerin için teşekkür ederim ya.
Bizimle değilsin.
Bizimle değilsin. Bizimle değilsin. Evil Wizard bizimle değilsin. O zaman ne yapalım?
J R'yi kaybetmiş, B D V'yi kazanmış bir Archer olarak gene akşamı geceyi ettik hatta. Artık Uyku vakti abi. Sabahın köründe gene işe gideceğiz. Bu adam yatar. Yarın J R'de görüşmek dileğiyle.